Şimdi bir ara bir taziyeye gitmiştik. Böyle lokum getirdiler. Lokumun üstünde de kürdan var böyle. Bizim bir abimiz dikkatleri tevhide çekmek için dedi ki ya dedi bu kürdan bu lokumu ne kadar güzel yapmış. Deyince dağıtan çocuk dedi ne alakası var dedi. Eliniz batmasın diye biz onları batırdık. Dedi ki ha o zaman bu kürdanla lokumun bağı yoksa o zaman bu kirazla salkımının da bağı yok. Üzümle salkımının da bağı yok. Deyince çocuk ha doğru evet. Nasıl ki o kürdan ondan çıkmıyor. Değil mi? O lokum o kürdanın işi değil. O ayrı, o ayrı. Ama bilmeyen ikisi birleşik diye sanki ondan çıkmış gibi görüyor. Bu alem ve bu mevcudatta olan ne varsa hepsi aynı o kürdan pozisyonunda. Bak bir inek, Hollanda'da öyle inekler var, otuz litre süt veriyor. Sağmadan önce tartıyorlar. Sağdıktan sonra tartıyorlar. En az yirmi beş kilo oynaması lazım. Litre ile kilonun farkı var. iki yüz gram fark ediyor. O inekte iki yüz gram azalma var. Bu otuz litre süt nereden geldi? Bu ineğin işi değil. İşte bu alemde Cenab-ı Hak ne yaratmışsa, neyi halk etmişse, neyi nakşetmişse onların hepsinin üzerine bir sikke, bir mühür, bir turrayı bırakmış. Yani Cenab-ı Hak yaratmış olduğu her şeyin üzerine imzasını atmış. Kendini gösterecek pencereyi bırakmış.